Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeydoğusu ve Kanada'nın doğu bölgelerinde yaklaşık bir haftadır devam eden kar yağışı ve soğuk hava, ölümlerin yanı sıra yüz binlerce kişinin elektriksiz kalmasına neden oldu. Vatandaşlar ayrıca Noel'i karanlıkta kutlamak durumunda kaldı.
It's very rough because it's Christmas and we were going to have a party for Christmas Eve, and we had to change our plans because we didn't have our generator downstairs up and gassed, and it's just trying to get kerosene for our kerosene heater to stay warm.
Şimdi gerçekten çok zor. Çünkü Noel ve akşama parti düzenleyecektik. Ama tüm planları değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü jeneratörü aşağıdan çıkarıp benzin doldurup çalıştırmak o imkanımız da yok.
It was just very hard.
It's terrible.
Felaket.
I can't believe it's so cold.
İnanamıyorum, çok soğuk.
It seems like
Durum sanki değişmeyecekmiş gibi görünüyor.
it just isn't letting up at all.
Soğuk havanın etkili olduğu bölgelerde şu ana kadar en az 24 kişinin öldüğü bildirildi. Öte yandan söz konusu bölgelere yeniden elektrik verilmesi için teknik ekipler çalışmalarına aralıksız devam ediyor.